Yaşadığınız ev depreme dayanıklı mı? Ben inşaat mühendisi Umran Sengul. Deprem sonrası bölgede binaları inceleme fırsatı buldum. Peki binalarımızı depremden sonra mı incelemeliyiz? Gelin deprem öncesinde binalarımızı inceleyebileceğimiz yöntemlere birlikte bakalım.
Öncelikle proje ve ruhsatları belediyeden kontrol edilerek zemin etüdü var mı yok mu bakarız. Zemin etüdü yoksa eğer yerinde bir tekrar zemin etüdü raporu hazırlanır. Akabinde binanın içine girilerek her kattan 3 adet olmak üzere karot numuneleri alınır. Sonrasında demir çap ve sayılarını belirleyebilmek için kolon ve kirişlerden röntgenle demir çap ve sayılarına bakarız. En son ve sanırım en önemli kısım bu. Bunların değerlendirilebilmesi için tekrar projelendirilerek performans analizi raporları hazırlanır.
Asıl önemli olan bundan sonrası. Bir sonraki videomun içeriği detaylar olacak. Sorularınızı yoruma bırak.